Yeniden gelelim memlekete, İstanbul'a. Buyurunuz. Efendim, Darülaceze Sosyal Yaşam şehrinde Meslek Yüksek Okulu kuruldu. Hayırlı uğurlu olsun. Sağlık Bilimleri Üniversitesi bünyesindeki yüksekokulda sağlık hizmetleri eğitimi verilecek.
Sultan II. Abdülhamid'in temellerini attığı Darülaceze şimdi eğitim yuvası da oluyor. Darülaceze Sosyal Yaşam şehrinde Meslek Yüksekokulu kuruldu.
Hem eğitim hem pratik aynı yerde gerçekleşecek.
İstanbul Arnavutköy'deki Darülaceze Sosyal Yaşam şehrinde Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu öğrencilere eğitim verecek.
Hasta bakımı, yaşlı bakımı, fizyoterapi alanındaki öğrencilerimiz bu yerleşkede Arnavutköy Sosyal Yaşam şehrimizde eğitim öğretime başlayacaklar.
Yüksekokula bu yıl fizyoterapi, hasta bakımı ve yaşlı bakımı programlarında 137 öğrenci kabul edilecek.
Eğitiminizi gördüğünüz süre boyunca pratik eğitiminizi de yapacağınız bir imkana sahipsiniz.